Dünyada kahvenin ilk oluştuğu topraklar Etiyopya, Habeşistan ama ek- ekmek yapımı diyelim buna. Sonra kahve Yemen'de içiliyor, Osmanlı'ya geliyor, Avrupa'ya geçiyor. Venedik, sonra Paris ve Viyana ile Avrupa yolculuğu başlamış oluyor.
Menüde Türk kahvesini görmüyorsanız da lütfen o Türk kahvesini isteyin. O menüye o Türk kahvesi gelecek. Ama hepimizin buna bir çaba harcaması gerekiyor.
Türk kahvesinin yanında neden su servis ediliyor?
Su. Evet.
Bir de önce mi içilmeli, sonra mı içilmeli?
Teknik olarak da evet, önce içilmesi doğru olur. Çünkü ağzınızın nötralize olması gerekiyor. Hatta ve hatta sade soda daha bile güzel nötralize ediyor. Daha önce yediğimiz herhangi bir yemek ya da herhangi bir özellikle baharatlı, naneli gibi çok tatlı ya da çok tuzlu gibi şeyler o kahvenin gerçek tadını almamızı engelliyor. Onun için önce içilmesi ve ağzı nötralize etmesi, temizlemesi bakımından suyun önce içilmesi doğru. Cupping yarışması yapacağız. Birer yudum için üç kahve aynı, biri farklı. Farklı olanı bulmanız gerekiyor.